Ha Ponçik, in aşağıya. Kızım ben nereden bileyim senin topun nerede? Sabahtan beri topunu istiyor. Hayır Ponçik. Dur. Ben nereden bileyim annem? Senin topun nerede, ben nereden bilebilirim Ponçik? Her gün kaç defa eğilttiriyorsun beni bu koltuğun altına sen? Hı? Şşt, konuşuyorum. Sözümü kesme. Sözümü kesme, çok ayıp. Ben her gün kaç defa eğiliyorum kızım bu koltuğun altına? Sen bilir misin? Şşt, konuşuyorum. Sesimi kesme. Ne Ponçik? Sus dedim sana. Çok ayıp. Lafın bitti mi kızım? Sen niye atıyorsun sürekli koltuğun altına annem bu topları? Neden? Şimdi cevap ver. Neden atıyorsun sürekli onları? Düzgün cevap ver Ponçik. Şşt. Tamam ben anlıyorum. Sen elinden kayıyor. Şşt. Aa. Ponçik sesini yükseltme bana. <laughs> Ya ben senin var ya, ben senin var ya, ben senin. Ben senin o ağzına burnunu yerim böyle. Dişimi sıkı sıkı, dişim çatlayacak bu kızın yüzünden. Nerede kalmıştık? Dur. Bana bak Ponçik. Ne duruyorsun? Kızım öyle bir yere atıyorsun ki ne çubukla ne şunla bununla çekemiyorum bu koltuğu. Çekemiyorum. Kendisi küçük, ölü gibi ağır. Tamam anlıyorum. İlla o top istiyorsun. Ama top yok artık, yok. Yok. Bitti gitti. Seni var ya. Seni var ya. Otur. Otur şimdi fıstığı. Videoda kendi videosunu izlettim. Yani ben izliyordum. Orada topun sesini duydu. Tamam kızım. Bak top deyince bile şey oluyor. Onun sesini duydu. İlla onu bana ver diyor. O top gitti gitti. Hem burada değil o. Balkondan aşağı atmışsın. Bu soğukta hiç de gidip alamam Ponçik. Sürekli toplarını aşağı düşürüyorsun. Adam topumuzu kesecek bugün bak. Top manyağı. Deli. Çılgın. Top delisi. Sen küçükken küçükken diyorum <laughs> doğmadan. Futbolcu ruhu mu vardı sende? He? Anlaşma yapalım diyor. Tamam tamam. Ver elini. Elini ver. Havlamak yok ama, tamam mı kızım? Kulağım dibinde vik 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 vik. Anlaştık mı? Söz mü? Söz mü kızım? Söz mü? Söz mü dedik ama? Tamam ver elini. Tamam söz.
Hadi git getir. Sen getir topu. Nerede top? Hani top nerede? <laughs> Ya bu saf masum canlara nasıl kıyılır ya? Bunun büyüğü küçüğü ırkı mırkı yok. Gel buraya gel. Nerede top hani? Hani top nerede? Hani nerede? Gel bakayım gel. Ponçik buraya gel. Gel buraya bak, eşeğin şeyini parçalamış şuraya. Düşmüş. Hani garip? Nerede? Nerede garip? Hani garip? Bugün de birisi bir köpeğin adına bir şey koymuş. Çok komiğime gitti ya. Tuhaf, ha, tuhaf koymuş. <laughs> Köpeğin ismini tuhaf koymuş. Hani garip Ponçik? Ha, topu alamadın, sinirini bundan çıkartıyorsun değil mi annesinin kuzusu? Heh? Tamam. Hadi gel topumuzu çıkartalım gel. Bak burada. Gel. Gel burada top. Gel burada çıkartıyoruz. Gel bak burada Ponçik. Hani? Hani top nerede Ponçik? Ponçik'in derdi top değil ki. Ponçik'in derdi bu. Eşek sıpası. <laughs> Neyse. Başladı bitmez artık. Hadi kapatıyoruz kızım. Kapatıyoruz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.